EkoNorm'un değerli izleyicileri merhabalar. Bugün sizlerle Bursa'nın bilinen bir markasıyla birlikteyiz. Bu bilinen markası bir gıda markası. Hem e, lezzetiyle hem kalitesiyle Bursalı müşterilerden kabul görmüş bir marka. Ve bugün sizlerle Yusuf Çelik Et'in e, koordinatörü e, Aydın Arslan'la birlikteyiz. Aydın Arslan bize sektörü hakkında, Yusuf Çelik Et'in marka kimliği hakkında bilgiler verecek.
Evet efendim.
Bunun üzerinden de hem sektörü bir incelemiş olacağız, hem de Bursa'da markalaşmak nasıl bir şey onu göreceğiz hep birlikte. Aydın Bey merhaba.
Merhaba, buyurun, hoş geldiniz.
Sağ olun. Öncelikle e, sizin mekanınıza böyle bir çekim yapmaktan çok memnunuz. Çünkü her gün yüzlerce e, Bursalı'yı ağırladığınız bir mekan burası. Önce sizi tanıyarak başlamak istiyorum sohbetimize.
Tabii ki.
E, Aydın Arslan şu anda hangi pozisyondadır, ne tür bir görev gerçekleştiriyor?
Efendim, sizin de buyurduğunuz gibi ismim Aydın Arslan. Bu şirkette Yusuf Çelik Et Kuzu Döner firmasında şu anda genel koordinatör olarak görev alıyorum. Sorumluluk alanım bütün şubeler. Bursa ölçeğinde dört tane mağazamız var. Buradaki tüm strateji yönetimi, insan kaynakları yönetimi ve şirketin genel işleyişiyle ilgili bir sorumluluğum var. Tabii Aydın Arslan kimdir? Siz sormadan ben onu ifade etmiş olayım. Ee, bin dokuz yüz yetmiş bir yılı Samsun Alaçam doğumluyum. Efendim, çok detaya girmeyeyim, evliyim, üç çocuk babasıyım. Ee, sektörde yaklaşık otuz üç senelik bir tecrübem var. Sektör derken kastettiğim özellikle perakende sektörü, hizmet sektörü. Burası da bir hizmet sektörü. Ee, üç sene Kamu Adalet Bakanlığı deneyimim var. Sonrasında da e, hem satış tarafında olmak üzere gıda e, sektörünün satışı, perakendesi ve özellikle de son dönemde de böyle Yusuf Çelik Et gibi efendime söyleyeyim çok e, Bursa'mızda bilinen değerli bir markada yönetici olarak çalışmanın onurunu taşıyorum.
Evet.
Buyurun.
Şimdi tabii e, buraya gelip giden e, insanların müşteri memnuniyetini sağlamak gibi e, yüzü aşkında personeliniz var. Onların bu anlamdaki hizmetlerini de güler yüzle sürdürebilmeleri gibi bir ağır sorumluluğunuz var.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
İnsanla uğraşmak da çok zordur diye bir genel tabir var. Ama bunu zannediyorum belli prensiplerle yaptığınız zaman işiniz kolaylaşıyor.
Evet, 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 doğrudur.
Rekabeti ağır bir sektördesiniz. E, Yusuf Çelik Et olarak bu rekabette öne geçtiğiniz çok belli oluyor. E, bunu nasıl sağlıyorsunuz? Buradaki püf noktaları sizin açınızdan neler?
Şimdi öncelikle e, kendimi tanıttım. Bir de firmamızı böyle bir kısa, çok kısa bir özgeçmiş olarak yetmişli yıllardan beri bu işi yapan bir firmanın iki bin on yedi senesinde firma sahibimizce satın alınmasıyla elde edilen bir değerdir.
Tabii.
Yusuf Çelik Et Kuzu Döner. Özellikle vurguluyorum, Yusuf Çelik Et Kuzu Döner.
Evet. Evet.
Efendim, biz gerçekten Çok farklı bir lezzeti, lezzeti, çok farklı bir döneri efendime söyleyeyim ve şu ana kadar bizi ziyaret eden on binlerce müşterimizin birçoğundan aldığımız geri, geri bildirimle müşahhas olarak söylemek istiyorum ki çok değerli bir ürünü Bursa'mıza katmışız. Öncelikle onu söyleyeyim. Yusuf Çelik Et firmamız kurumsallaşma yolunda her geçen gün kendisini ilerle, ilerleten bir firmamız. Siz yüzlerce müşteri dediniz ama orada bir düzeltme yapmak istiyorum. O da şu, emin olun dört mağazamıza her gün binlerce müşteri ağırlıyoruz.
Her gün binlercesi, evet, doğru.
Hatta şöyle bir istatistiksel veri vereyim, bu e, analitik olsun. E, tabiri caizse rakamları bilelim. Yani günlük ortalama e, yoğun olduğumuz günler ve hani bayramlardır, seyranlardır, diğer sahil günlerdir, hafta sonlarıdır. Bunların ortalamasını katarak söylüyorum. Yani beş bin civarında günlük müşteri ağırlıyoruz. Bu da şu demek, aylık yüz elli bin, yıllıkta iki milyona yakın bir müşteri ağırlayan firma konumundayız.
Çok çok ciddi, evet.
Bu da takdir edersiniz ki üç milyon küsur nüfusu olan Bursa'mız için yaklaşık üçte ikilik, yani yüzde yetmişlik bir Bursa halkını biz aslında yılın toplamında Yusuf Çelik Et firmamızda ağırlamış oluyoruz.
Evet.
Müşteri memnuniyeti çok güzel bir konuya değindiniz. Bizim sektörümüzün, daha doğrusu bütün sektörler için geçerli olan ama bizim sektörümüzde biz buna şunu ekliyoruz. Koşulsuz müşteri memnuniyeti. Yani müşteri veli nimettir eskilerin tabiriyle.
Evet.
Biz evet
Müşteri her zaman haklıdır mottosu geçerli.
kesinlikle firmamız evet kurumsal bir firmadır, bir şirkettir, yönetim kurulları vardır, icra kurulu vardır. Bu şekilde yönetilir. Yani patronlarımız vardır ama bizim asıl patronumuz onlar değil. Bizim asıl patronumuz müşterilerimiz.
Evet.
Müşteri varsa biz varız. Müşteri bizim mutluluğumuz, kazancımız, her şeyimiz, veli nimetimiz.
Sü- sürdürülebilir bir başarı da zaten bu bakış açısında var galiba.
Tabii. Bizim personellerimize ilk öğrettiğimiz şey budur. Müşteri, koşulsuz müşteri memnuniyeti. Ha bunu nasıl sağlıyorsunuz diye bir sorunuz oldu.
Evet.
Dönemsel olarak eğitimler veriyoruz personellerimize. Bu eğitimlerimizin büyük çoğunluğu kurumsal kültürümüz, kişisel gelişim ve M İ dediğimiz müşteri ilişkileri yönetimi eğitimleri vererek personellerimizi de acizane yetiştirmeye çalışıyoruz. Onlara şu sihirli cümleleri öğretmeye çalışıyoruz. Çinlilerin bir atasözü var. Derler ki, gülmesini bilmeyen dükkan açmasın.
Evet.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tebessüm sadakadır buyurur. Şimdi düşünün, öyle bir iş yapıyoruz ki bunda kalite var, bunda hijyen var, bunda temizlik var, bunda koşulsuz müşteri memnuniyeti var. Yani bunları çoğaltabilirim ama günün sonunda gülmesini bilmiyorsanız emin olun müşterinizi memnun etme şansınız hemen hemen sıfırdır diyebilirim.
Evet.
O yüzden önce müşteriyi anlamayı, dinlemeyi ve ona uygun hizmet üretmeyi burada kendimize bütün ekibimizle beraber şiar edinmişiz. Yani kişisel başarılardan ziyade takım başarısına, firmamızın başarısına ve geleceğine odaklanmış bir yapıyı Sürdürebildiğimizi, sürdürmek istediğimizi, gelecekte de daha büyük bir organizasyonlarla bunları yapma e, gerekliliğini ifade edebilirim.
Şimdi tabii muhtemelen e, böyle bir başarıyı binlerce müşterinizden, binlerce konuğunuzdan böyle bir başarıyı sürdürülebilir yapmak için değişime de hazır olmak lazım. Yani bu anlamda müşteriden gelen geri bildirimleri de muhtemelen alıyorsunuzdur ve menünüz e, zannediyorum belli ama bu konuda e, bizi izleyen e, izleyicilerimize de biraz bilgi verelim.
Evet. Tabii ki. Tabii ki.
O geri dönüşlere göre menülerinizde değişiklikler yapıyor musunuz?
Tabii ki. Şimdi şöyle, zaten güncel olmazsanız müşteri sizi bitirir.
Bitersiniz. Evet, evet.
Biz şuna inanıyoruz. Değişmeyen tek şey değişimdir. Bu amiyane tabirle Mümin Sekman diye bir kişisel gelişim uzmanı var, belki duymuşsunuzdur.
Evet, evet.
Onun değişmeyen tek şey değişim cümlesini oradan aldım. Her şey seninle başlar diye bir kişisel devrim e, gelişim kitabı vardır. Kişilerin kendi devrimlerini ifade eder. Biz de kurumsal olarak kendimize bunu bir şiar edinmişiz. O da şudur. Değişmeyen tek şey değişim.
Değişim.
Yani şunu ifade etmem lazım. Biz burada bir kuzu döner satıyoruz. Ve gerçekten farklı bir ürün sunuyoruz. Ve bu ürünün içeriği gerçekten çok kalite ile ifade edebileceğimiz bir yapıya sahip. Şunu, şunu da iddialı konuşabilirim. Dönerimizi yapan ustalarımız sektörün en iyi ustaları. Gelen etimiz piyasada ede, edinebileceğiniz, bulabileceğiniz kalite anlamındaki en kaliteli etler. Yani hayvanın kuzu, kol, bacak, kuzu döş, kuzu kuyruk yağı. Bu şöyle bir algı var, onu da düzeltmem lazım. Kuzu döner deyince sadece kuzudan yapılan bir ürün anlaşılmasın.
Evet.
Danadan, düveden ama kuzu kuyruğuyla, kuzu döşüyle lezzetlendirilmiş. Sadece kuzudan bir döner yapsanız zaten onun e, yenmesi biraz ağır gelir. İnsan bazı...
O da artık ustaların maharetine bağlı bir...
Abi nasıl söyleyeyim size? Size onu izlettirmem lazım.
Evet.
Ben bazen gidiyorum mağazalara, restoranlarımıza. Arka tarafa geçiyorum. Ustanın karşısına geçiyorum. Emin olun o döneri yapış şeklini böyle bir dakikalarca, hatta bazen saati bulan derecede izliyorum. Neden biliyor musunuz?
Kendi lezzetinin sanatçısı o da demek ki.
Abi muhteşem bir şey. Muhteşem bir keyif, muhteşem bir lezzet. Etin güzelliği, o eti böyle ince ince kesmeleri, sonra onu e, döner şişine dizmeleri, kuyruk yağıyla döşe beslemeleri ve şunu ifade edeyim, etlerimiz bir gün önceden, dönerlerin bir gün etleri hazırlanır, dinlemeye alınır, soslanır. Yani tüketiciye en hijyenik şekilde ve en lezzetli şekilde nasıl sunulacaksa o şekilde bir yapıya büründürülür.
Evet.
O yapı ertesi gün sabah erkenden dizilir ve aynı gün taze ürün olarak. Yani bizim buradaki dönerlerimizi ikinci günlük bir ürün bulamazsınız burada. Yoktur yani asla.
Evet.
Buna müsaade, patronumuz buna müsaade etmez. Çok hassastır bu konuda. Dolayısıyla ben sizin aracılığınızla şunu ifade etmek isterim. Buraya gelen her tüketicimiz, her müşterimiz Bursa halkından veya dışarıdan veya halk biraz sonra örneklerde de size e, ifade edeceğim. Çok geniş bir kitleden gelen müşteri kitlelerimiz var. Çok farklı kesimlerden gelen var. Ben e, sahada olan biri olarak şunu ifade edebilirim. Bana e, müracaat eden, hani kravat taktığım için beni yetkili görüyorlar. Ya beyefendi herhalde yok diyorum.
Evet.
Ben de buranın bir çalışanıyım ekibimizle beraber. Size nasıl yardımcı olabilirim dediğimde bana genel olarak gelen bildirimler memnuniyet üzerine. Bu beni mutlu ediyor.
Evet.
Evet, ufak tefek eksiklerimiz var. Anlık eksiklerimizdir. Müşterimizin bize bunu söylemesi yeterli oluyor. Anında oradaki düzeltmelerimizi yapıyoruz. Bunu da ifade etmek isterim.
Anında hallediliyor.
Buyurun.
Yani öyle anlaşılıyor ki e, bu, bu başarının arkasında çok iyi de bir mutfak var.
Kesinlikle.
Hem e, bir planlama çerçevesinde iyi bir mutfak var, hem de bu konuyu sadece bir yemek olarak görmeyen, lezzeti sürdürülebilir kılacak bir takım formüller de var bunun arkasında.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet. Evet efendim.
Bu hemen bana şunu e, çağrıştırıyor. Markalaşmak çok önemli.
Evet.
Bursa'dan çıkmış belli sayıda ama çok az sayıda marka var.
Evet.
Dolayısıyla Bursa'da dört e, şubemiz var dediğinizi zannediyorum.
Doğrudur. Evet.
Hedefleriniz içerisinde Türkiye çapında markalaşmak var mı?
Önce şunu ifade edeyim. Öncelikle kurumsallaşma. Ben yüzde yüz kurumsallaşmayı birçok firmada çalışan bir yönetici olarak söylüyorum. Çok görmedim. Ama ne kadar kurumsallaşırsanız yüzde altmış, yetmiş, seksen, doksan o kadar başarılı olduğunuz bir iş sürecini yönetmiş oluyorsunuz.
Evet, evet. Çok doğru çünkü markalaşmak da kurumsallaşmaktan geçiyor zaten.
Mutlaka evet. Tabii, tabii. Şimdi ben şuna da inanırım bir yönetici olarak. Bizim için en değerli şey nedir diye sorarsanız evet. Ürünümüz, kalitemiz, hijyenimiz, lezzetimiz ama bunların üst çatısı markamız. Bunların hepsini birleştirdiğinizde Yusuf Çelik Et markasını ortaya koyuyorsunuz. Bütün firmalarda olduğu gibi bizde de yapacağımız en değerli ve en önemli yatırım bana göre markamıza yapılan yatırımdır.
Bir kimlik ortaya koyabilmek.
Bir kimlik ortaya. Şunu ifade edeyim. Evet, biz Bursa ölçeğinde dört şubesiyle Bursa'nın doğusunda ve batısında ikişer şube olmak üzere dört şubeyle hizmet ediyoruz ama emin olun bizim çapımız çevremizden geniş. Ne demek istiyorum? Biz Bursa halkına hitap ediyoruz ama emin olun yakın illerden çok gelen müşterilerimiz var. Türkiye sathından gelen müşterilerimiz var. Belki inanmayacaksınız ama ben sahada olan biri olarak söyleyeyim.
Evet, evet.
Avrupa'dan özellikle göçmen vatandaşlarımız ve yabancılar, Amerika'dan, Kanada'dan gelip de hatta şunu söyleyen müşterilerimiz var.
Duyup geldiğinde orası neresini merak edenler.
Bakın iki gün önce yaşadığım bir örneği anlatayım size. Müşterimiz Erikli şubesindeydim. Danimarka'dan gelmişti. Dedi ki beyefendi çağırdı yine bizi. Gittik tabii müşterimizi ağırlamak üzere. Ben dedi çok memnun kaldım dedi. Böyle bir hizmeti, böyle bir kaliteyi, böyle lezzetli bir döneri sizde yedim dedi. Ben dedi yüz üzerinden size puan vermek istiyorum. Buyurun dedim, doksan dokuz puan.
Evet.
Dedim ki bir puan ne eksiğimiz var? Yanlış anlamayın. Hiç şeyin burada hilafsız, samimiyetimize inansın diye söylüyorum. Dedi ki şu çay tabaklarınızı lütfen değiştirin. Bak bunu ifade ediyorum. Bunda bir eksiklik değil. Bunlar çok kırılıyor. Şöyle şöyle yere cam bardaklar kullanıyoruz aslında.
O da hizmete dair bir şey.
Cam tabaklar e, kullanıyor ama cam tabaklar çok kırıldığı için yetişemiyoruz.
Evet.
Çok da çay, biz çayı ücretsiz veriyoruz bu arada.
Ama yüzde doksan dokuz hizmet sektöründe, ürünlerde çok iyi bir puan.
Dolayısıyla heh, evet.
Zaten tartışılmayacak.
Yani bu müşterimizin ifadesi, ben söylemiyorum.
Evet.
Bakın her ay Almanya'dan gelmiş, döner yemiş, kuzu döner yemiş. Tabii doğal olarak Almanya'da yaşadığı için, sürekli Türkiye'ye gelemediği için babasına talimat verip her ay bir iki kilo döner alıp özel folyolara, özel ambalajlara sarıp gönderdiğimiz Almanya'da müşterilerimiz var.
Evet.
Kanada'dan gelen bir müşterimiz dedi ki, beyefendi dedi, biz dedi bu işi Kanada'da yapabilir miyiz? Yani şu, şunu demek istiyorum. Markamız aslında bizim önümüze gidiyor.
Yani marka bilinirliğiniz kendi kendini zaten taşıyacak bir güçte.
Evet. Yeter ki müşteri gelsin, biz onlara güzel hizmet edelim. Şu kaliteli ürünümüzü, dönerimizi onlara sunalım. O damak tadını bir defa bizden almış olsun. Ya tabii şuna da inanmak lazım. Kör test denilen testler vardır gıda sektöründe.
Evet.
Herkesin damak tadı da bir olmayabilir. Kimisi yağlı ister, kimisi yağsız ister. Bunlar müşterinin taleplerine göre de olgunlaştırıyoruz. Müşteri diyor ki benim dönerim yağlı olsun mesela. Onu biraz daha yağlı veriyor arkadaşlar.
Evet.
Ya benimki yağsız olsun. Yağsız derken kendi orijinal yağından bahsediyorum.
Tabii, tabii.
Biraz daha yağsız olsun diye ona göre, yani müşterinin talebine göre de bir hizmet üretiyoruz. Dolayısıyla bu da bizim lezzetimize lezzet katıyor. Damak tadına uygun bir ürün sunmamızı sağlıyor. Artı markamıza bir değer katıyor.
Evet.
Buyurun.
Ee, şimdi az önce söylediğiniz üzerinde durmadık, geçtik ama eğitimden bahsettiniz. Personel eğitiminden.
Evet.
Nasıl, ne türden bir eğitime tabi tutuyorsunuz?
Evet. Şöyle, yani sektörün olmazsa olmaz temel dinamikleri var. Müşteri memnuniyeti olmayan, hatta şuradan başlayayım. Kurumsallaşmanın dört adımı var bana göre. Bunlardan bir tanesi şirket açısından bakıldığında her şirketin bir vizyonu olmalı, bir misyonu olmalı, hedefleri olmalı ve değerleri olmalı.
Evet.
Biz öncelikle bu personelimize bu kurumsal kültür eğitimi adı altında bu değerlerimizi sunuyoruz. Ya vizyonumuz çok büyük bir vizyon, onu söyleyeyim. Dünya ölçeğinde lider bir firma olmak. İnşallah ulaşırız.
Bu değerler yerli yerine oturduğu zaman zaten kurumsallaşma bu dört ayak üzerinde ilerliyor.
Evet. Misyonumuz da koşulsuz müşteri memnuniyetinde kaliteli bir kuzu döneri damak tadına uygun olarak müşterilerimize sunmak. Hedeflerimiz, iki tane temel hedefimiz var abi. Çok zor. Hedeflerimiz büyük. Bir tanesi sıfır hata ile hizmet üretmek. Bak, sıfır hata ile hizmet üretmek. Diyeceksiniz ki sıfır hata ile hizmet üretilir mi?
Gerçekten hizmet sektörü için zor bir şey.
Çok zor bir şey.
Çünkü müşteri memnuniyeti çok yönlü bir şey yani.
Evet. Evet. Emin olun şu kapıdan giren, final kontrol noktası dediğimiz kasa noktasından çıkıncaya kadar her müşterimiz aynı değerdedir.
Evet.
Aynı hizmeti, aynı kaliteli ürünü bizden hak eder. Bunun için inancı, meşrebi, mezhebi, yaşayışı. Bakın burası sanayi bölgesi. Otokaportacı, şey için söylemiyorum, her iş kutsaldır. Kıyafet, yağlı kıyafetleriyle gelmiş. Ya ona kapıdan içeri girme diyemezsin, o da müşteri. Bir tane müşterimiz var, işin patronu gelmiş. Tabiri caizse grand tuvalet. Yani biz hiçbir müşteri birbirinden ayırmıyoruz. Ve her birine eşit mesafede, eşit kalitede, eşit hizmet üretmenin.
Evet.
İşte personellerimizi de bu minval üzere.
Bu anlayışı,
Kurumsal kültür dediğim gibi birinci eğitimlerimiz bunlar. Tabii ki değerlerimiz var. Hedeflerimizden bir tanesi de sektörde bilinen değerli bir marka olmak.
Bak, sektörde bilinen değerli bir marka olmak. Ve biz Bursa ölçeğinde çok biliniyoruz.
Evet.
Ama bizim için gelecek vizyonumuz açısından yeterli mi? Değil. Ama tabii strateji yönetimi, tabii ki bir bütçe yönetimi, bunların devamında tabii ki e, yönetim kurullarımızın, icra kurullarımızın verecek kararlar çerçevesinde gelen talepleri de değerlendirip, şu anda biz desek ki şubeleşelim, emin olun onlarca yüzlerce şubeyi hemen açma kabiliyetine haiz.
Evet, evet.
Ama bizim patronumuz böyle bir şey istemiyor. Kaliteli hizmeti adım adım, hazmede hazmede, kaliteli bir lezzeti tüketiciyle adım adım buluşturmanın daha doğru olduğunu düşündüğünü biliyorum. Dolayısıyla bence de doğru bir strateji.
O, o stratejiye göre ilerliyor.
Evet, bu kurumsal kültür. Sonra kişisel gelişim. Şimdi herkesin eğitim seviyesi farklı. Yani perso- şimdi siz, ben sizin Nail Bey olarak görüyorum karşımda ama sizin eğitiminiz, bilgi birikiminiz, sektördeki tecrübeniz ben biliyorum ama birçok insan bilmiyor. Kendinizi ifade ettiğinizde. Personellerimiz de öyle. Hepsinin eğitim seviyeleri farklı. Her birinin algılama seviyesi farklı. İşte bunları belli bir ölçekte, belli bir havuzda kişisel gelişimlerine katkı sunarak müşteriye, müşteri odaklı yetiştirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Sonrasında bir üçüncü adım bakıldığında da müşteri ilişkileri yönetimi. Şimdi burada hepimiz bakıyoruz, yüzlerce müşteri var şu anda bu salonda. Ama her biri birbirinden farklı.
Farklı.
İnanır mısınız? Altı tip müşteri profili var. Z Nielsen firmasının ya da dünya ölçeğindeki araştırma yapan firmaların önümüze koyduğu müşteri profilleri: olumlu müşteri, çekingen müşteri, e, efendime söyleyeyim, e, sessiz müşteri. Bu üçü bizim çok...
O sessizlerden daha çok da eleştiri çıkar genellikle.
Heh, abi bu üç müşteriyi özellikle saydım. Bunlar bizim çok rahatlıkla hizmet edebildiğimiz müşteriler. Ama bir de şunlar var. Fiyat, e, kendini önemseyen müşteri, fiyatı önemseyen müşteri ve tartışmacı müşteri.
Evet.
Yüzde bir de olsa böyle bizi zorlayan müşterilerimiz de var.
Müşteriler de var.
Ama buradan sizin aracılığınızla bütün müşterilerimize hitap etmek istiyorum. Hangi müşteri, müşteri kategorisinde olursanız olun, hangi müşteri profiline sahip olursanız olun, bizden o yapınıza uygun hizmeti almakla görevli bir ekibimiz sahada her an sizin için hizmete hazır. Bunu söylemek istiyorum. Eğitimlerimizde bulunmanız üzere.
Aydın Bey çok güzel ifade ettiniz.
Buyurun.
Gerçekten çok güzel ifade ettiniz. Demek ki kurum kültürünüzü çalışanlarınıza benimsenmesini sağladığınızda o benimsemiş oldukları güç onlara müşteri memnuniyeti yaratmak üzere bir bilinç oluşturuyor.
Evet. Evet. Burada bir parantez açmak isterim. Yani az da olsa problem yaşayan, yaşayabilecek olan müşterilerimiz olduğunda onlardan bir ricam var. Sizin aracılığınızla onu iletmek istiyorum.
Tabii.
Lütfen yöneticilerimize ulaşsınlar. Bizim sizin için çözemeyeceğimiz hiçbir problem yok. Bunu bilmelerini isterim.
Evet. Ben bir şeyin üstüne daha e, durmak istiyorum. Şimdi malum ekonomik sorunlar, ekonomik e, enflasyon, ekonomik e, krizin bir takım etkileri birçok sektörü etkiledi.
Evet. Doğrudur.
Muhtemelen sizi de etkilemiştir.
Doğrudur.
Ama bu etkiye karşı etkiyi en aza indirgemek için sizin bir takım girişimleriniz muhtemelen olmuştur.
Tabii ki. Tabii ki.
Ee, az önce ifade ettiğiniz beş bini aşkın e, müşteri hareketleriyle bunu gösteriyor zaten.
Tabii ki. Tabii ki. Evet.
O konuda e, ne söylersiniz?
Şunu ifade etmek istiyorum. Öncelikle biz tüketicisinin yani müşterimizin bütçesini en az onlar kadar düşünen bir firmayız.
Bakın şöyle somut bir örnek vereyim, öyle gireyim. Turlarımız geliyor bazen farklı Türkiye'nin farklı bölgelerinden. İstanbul'dan gelen bir lise öğrencileri, okul ismini zikretmeyeyim.
Evet.
Şöyle kendileri bireysel ödeme yapıyorlar Erikli şubemize. Müşterinin ağzıyla söylüyorum abi. Kız çocuğu on altı on yedi yaşlarında aynen şunu söyledi arkadaşlarına. Ya dedi, ben dedi aynı ürünleri geçen sene, geçen hafta İstanbul'da yedim. yedi yüz küsür lira para ödedim dedi. Ve burada dedi iki yüz yirmi lira ödedim dedi. Yediği de İskender ve ayran.
Burada ödediğin iki katı belki para ödemiş çocuk.
Burada ödediğinin üç katını piyasada ödediğini ben müşterilerden alıyorum.
Evet.
Yani biz aslında tüketicisinin bütçesini de düşünen bir firmayız. Emin olun bizim patronumuzun bir sözü vardır. Benim para kazanmaya ihtiyacım yok. Ben adam kazanmak istiyorum. Müşteri, tüketici kazanmak istiyorum. Burası bir vakıf, bir dernek gibi de görebilirsiniz diyor.
Evet.
Şu kapıya gelip de buradan aç dönen kimse yoktur, onu söyleyeyim. Eğer öyle biri dönerse, bizim patronumuz da bunu fark ederse Sayın Ramazan Tosun, emin ol önce bizi hizaya çeker.
Evet.
Bunu açık ve net söyleyeyim abi size. Dolayısıyla bizim tabii ki bu enflasyonist ortamda bir stagflasyon var, devalüasyon var. Yani dünya ekonomisinin çok bozuk olduğu bir dönemden geçiyoruz. Ülkemize yansımaları var, bunun farkındayız. Ama biz bu ekonomi şartlarda dahi olsa müşterisini, tüketicisini düşünen ve ona uygun, ya burada yüz otuz gram bir porsiyon döneri yanında salatası olmak kaydıyla ve ekmeği olmak kaydıyla yüz yetmiş beş liraya veriyoruz. Et veriyoruz. Döner veriyoruz. Yani bu ta- tavuk döner değil, bir et döner. Kırmızı etten kuzu döner, et döner yapmışız ve yüz yetmiş beş lira gibi çok cüzi bir rakama buradan karnını doyurarak kalkabilir. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Dolayısıyla evet, belki biz ekonominin tamamına müdahale edecek e, iktisadi kuruluşlar değiliz. Ama kendi ölçeğinde, kendi yerinde, tabiri caizse taş yerinde ağırdır cümlesinden hareketle kendi bulunduğumuz ölçekte ve bölgede müşterilerine en kaliteli ürünü en hesaplı şekilde verebilen bana göre yegane firmayız abi. Bana göre.
Evet.
Evet.
Yani bir anlamda e, sadece ticarethane işletmeyip sosyal fayda sağlamaya dönük de bir misyonunuz olduğunuz e, olmasının düşüncesi bir kurum kültürüne dönüşmüş zannediyorum.
Bu bizim patronumuzun Sayın Ramazan Tosun'un vizyonu.
Vizyonuna bağlı olan bir şey tabii. Onun
Biz de onun vizyonunu hayata geçirmeye çalışan onun çalışanlarıyız. Öyle söyleyeyim.
evet.
Çünkü gerçekten kendisi, e, tüketicilerin birçoğu kendisini birebir de tanırlar, bilirler. E, çok farklı bir algıya, ticari e, zekaya sahip bir insandır. Ve emin olun dediğim gibi bize onu söylediği için e, bizzat söylüyorum.
Evet.
Yani sadece ticari olarak bakmıyor olaya. Baksa emin olun biz biraz daha alakart e, seviyesinde daha belki bu kaliteyi daha yüksek fiyatlardan satma kabiliyetine haiz ve sahip bir firmayız. Ama onun yönlendirmeleri daha çok insan, daha düşük bütçelerle daha keyif alacak. Gelsin ailesiyle birlikte burada çok rahatlıkla böyle bütçesine uygun bir hizmeti alsın.
Fiyat endişesi yaşamadan
Fiyat asla, asla.
lezzeti tatsın.
Evet, lezzet tatsın.
Peki Aydın Bey, yavaş yavaş toparlarken sözlerinize eklemek istediğiniz ya da benim işaret etmediğim noktalardan ifade etmek istediğiniz.
Tabii buyurun. Şöyle siz arada bir sırlı birkaç cümle kullandınız. Ben o kelimeler daha doğrusu, o kelimeler üzerinde hijyen ve temizlik dediniz.
Evet.
Abi hijyen ve temizlik kelimesi herkes bilir, herkes duyar.
Ya temizlik var, bir de hijyen mi var diye bu soruyu sormamız lazım kendimize. Evet, bakıyorsunuz zeminler, masalar, tabaklar, çanaklar, ürünler, her şey, personel, kıya, her şey tertemiz. Boneler takılmış, eldivenler kullanılıyor. Efendim herkes burada bir temizliğe duyarlı bir iş yapıyor ama bunun bir ileri boyutu var abi. Hijyen boyutu var.
Evet.
Hijyeni temizlikten ayıran en büyük özellik sağlıktır. Yani biz burada yani mesela tedarik anlamında tedarik ettiğimiz ürünler, bak hep marka ürünler sunuyoruz. Bunun yanı sıra özellikle üretim alanlarımızda kullandığımız ürünler, mesela etlerimiz çok sağlam. Türkiye'nin bilinir firmaları ve, ve veteriner kontrolünde kesilen ve yasal olarak mühürlenmiş şu her şubede soğuk hava depolarımız var. Artı dört soğuk zincir kuralına bu noktada azami efor sarf ederiz ve hiçbir ürünümüzün yaşlanmasına müsaade etmeyiz ve buraya mühürsüz olan bir etin girme şansı yoktur.
Evet.
Yani neyi söylemek istiyorum burada? Hijyen bizim için olmazsa olmazdır. Emin olun yine söyleyeceğim. Evet, patron etkisidir bu ticarette. Yani patronumuz şurayı gezse, şurada bir tane kirli bir yer görse emin ol hepimize esas duruşa geçirir. Bu kadar hassastır.
Evet.
Biz de o hassasiyeti sahaya yansıtmaya çalışıyoruz.
Tabii e, hijyen ve lezzet e, ödün vermeyi asla kabul etmeyecek iki kavram.
Evet. Evet. Sağ. Evet. Tabii. Asla.
Zannediyorum da e, temelde bu bakış açısı var yani sizde.
Tüketmedi. Evet. Temelde kendi tüketmediğimiz, kendimizin yemeyeceği, yani kendi kalite standartlarından emin olmadığımız hiçbir ürünü tüketicimize sunma gibi bir gayretimiz yok abi. Hatta böyle bir durumla asla karşı karşıya bırakmamak için azami efor sarf ediyoruz. Öyle söyleyeyim.
Evet. Peki çok değerli bilgiler verdiniz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın da devamını diliyorum.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Siz şahsınıza bütün ekibinizi tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her zaman bekleriz. Her zaman gelin sizler de.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Evet. Ben teşekkür ederim firmam adına.
EkoNorm'un değerli izleyicileri, bugün Yusuf Çelik Et Kuzu Döner'de bir marka olmanın ve gıda sektöründe gelişmenin, büyümenin ayak izlerini anlattı bize Aydın Bey. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ben de son cümle olarak bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Öncelikle hepinize dinleme zahmetinde bulunacak, bulunacaklar için teşekkür ediyorum. Ee, bu kadarcık kısa bir zamana ancak bu kadarlık bir söylem sığdırabildik. Yoksa söylediğimiz her kelimenin altını çok derin bir şekilde doldurabilirdik. Teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için hepinize.
Önümüzdeki günlerde konuları daha farklı açıdan da bakacak programlar yapmak isteriz sizinle.
Evet. İnşallah. İnşallah. Her zaman. Teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.